Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin evlilik ve çocuk konuları hakkında samimi açıklamalarda bulundu. Bürsin Hande Erçel'e olan aşkını da dile getirirken evlilik konusundaki yemini bozmayacağını belirtmiş oldu arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ile partnerlik başlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin aşk setleri, aşk ikili haklarında çıkan aşk iddiaları bir süre yalanladıktan sonra magazincilerden ve takipçilerinden kaçamayacaklarını anladıklarında aşklarını itiraf etmişlerdi arkadaşlar. Dolu dizgin aşk yaşayan çiftin Kerem Bürsin'in evlilik ve çocuk hakkında düşünceleri ortaya karıştırdı. İşte tüm detaylar videomda arkadaşlar, izlersiniz. Tüm hepsini görürsünüz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.